Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte İNK Game oynuyoruz ve Ink Game'e Jump Rope, Last Dinner falan gelmiş. Onları deneyeceğiz ve ben niye bakonum bunu söyleyeyim. Benim hesap üç gün var yedi. Çok gereksiz bir sebepten yedi ama. Ben Ink Game oynarken hileci falan vardı işte, geldi. Hile yapıyordu. Adama dedim ki inşallah tavuk vardı ölürsün dedim. Ondan dolayı üç gün ban yedim. Dünyanın en mantıklı bana diyebiliriz bence. Ya hafta sonu çok güzel videosunu çekecek korku oyunları, oyunlar falan bulmuştum. Ama hesap gittiği için üç günlüğüne Ink Game çekiyorum. Yani o yüzden. Şimdi insanlara çok yakın durmayacağım. Çünkü çok tehlikeli. Birinin süper push'u var çünkü daha az önce tam lobide kullandığı o süper push muydu ondan da emin değilim ama. Bulaşırsam şu sonda bulaşacağım adamlara. Kimseyi falan kurtarmayacağım vallahi, hiç umurumda değil. Koş koş koş. Bu arada red light olduktan sonra şu bebeğin kafası dönene kadar hala koşabiliyorsunuz. Bak göstereyim hatta. Biraz uzun fazla koştum gerektiği. Atlayan mı oluyor? Ne oluyor ya? Vallahi bunu kurtaracağım ama ya. Bunu sırf hız kazanmak için kurtaracağım ama yani keyfimden kurtarmayacağım. Sırf hız kazanmak için kurtardım. O zaman sonraki oyun gelince hemen sonraki oyuna geçelim hemen. Nasıl bir bak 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 geçişe bak bak bak. Hop bak nasıl da geçiş yaptım ama mükemmeldi değil mi? Bok gibiydi kesin, o kadar eminim ki. Bok gibiydi değil mi? Biliyorum. Ama mükemmeldi de bok gibiydi de mükemmeldi. Ya itmeyin artık be. Ee. Of çok yakışıklı çıktım. Bakalım ne çıkacak. Hadi. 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 Yıldız yes. Ama peluş. Kurabiyesi. Biraz hızlı davranınca kırılabiliyor. Tamam yavaş yapacağım.
Birini elediler. Yürüyün gidin lan. Eyvallah abim, sağ olasın, sağ olasın. Kimbap'ımı da ver eyvallah abi. Kralsın. Hak. Puh. Ya ben niye bu bıçakları tutturamıyorum? Neyse bunu tutturayım. Hello, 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 hello. Merhaba, merhaba. Türk müsün, yabancı mı? Her türlü öleceksin, umurumda değil. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Gelecek mi aşağı? Korkak mısın? Sen lan. Çift niye ben her yeri görebiliyorum? Sen bana mı denedin az önce? Sen bana denedin değil mi? Gel bakayım sen. Sen gel bakayım. Öyle vurup götüm götüm kaçmak yok. Sen bana denediysen bende kalacaksın kardeş. Oy. Oğlum adamlar bana tek vuruşta yere indiriyor. Canımın çeyreğini içiyor yani. Lüp diye götürüyorlar. Fuck. Hadi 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 hadi. Hayır ya, bir kızım canı kalmıştı. Abi ciddi ciddi Tug of War oynuyoruz, yeter ya. Ya biraz da senaryoyu tahmin edeyim mi? Bana o kadar boklu bir takım verecek ki bu oyun. Ya ben taşıyacağım ya da ben taşıyamadan öleceğiz. Öyle diyorum ben. Tamam, çok iyi. Çok iyi, en önde ben varım, çok iyi. En önde ben varım. Şimdi bütün çekmelerim daha çok işe yarayacak. Sıraya göre işe yarıyor bu arada. Birincinin çekişi daha çok işe yarıyor. İkinci, bir ve iki full çekme odaklanıp çekebilirlerse çok işe yarıyor. Ortada geridekiler çok etki etmiyor. Ve takımı meh işte güzel diyebiliriz. Diyebiliriz. Keşke seni öldürseydim ya. Şu kıza odaklanmasaydım da öldürseydim. Takımıma gelmezdim. Oğlum biraz çekin la. La çekil. Hayır. Ay, nasıl ıskaladım? Nasıl ıskaladım? Beyler çekseniz. Me çek çek. Amına koyayım çek. Çekin çekin. Mis atmayın. Çekin. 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 Çekin, ne kadar kötüsünüz ya. Ya full mis atıyorsunuz arkamda ya. Beyler olmaz ama böyle ya. Ama olmaz ki böyle birader. Demedim mi ben? Taşıyacağım demedim mi? Taşıyamıyorum ki, o kadar boklu oynuyorlar ki. Karşı takım da o kadar iyi oynuyor ki. Taşıyamıyorum bile. Ha, amınıza koyayım sizin o, o basan. Tamam, şimdi ben bu oyunu iki takımı da güzel oynuyorum. Mavi de, mavide de kazanabiliyorum. Kırmızıda da kazanabiliyorum ama mavi istiyorum ben. Kırmızı biraz riskli çünkü.
Çünkü kırmızıda bazen insan öldüremeyince zıçış yaşayabiliyorsun. Ama mavi de saklanıyorsun ya, güzel. Hadi lütfen aydır. Lütfen aydır. Lütfen aydır. Haydır mavi gelsin. Mavi top istiyorum. Mavi top. Mavi istiyorum. Mavi mavi mavi. Ay amına koyayım. İstemiyorum ben. Ya yeter ya. Bana full kırmızı çıkıyor bak. E bir iki üç kere falan mavi çıktı bana. Full kırmızı çıkıyor onun dışında. Sağa gelenler kırmızı, sola gelenler mavi alıyordu. Şu an rastgele vallahi. Keşke yine aynı mantık olsa. Aha buldum birini. Aha buldum birini. Aha buldum birini. Ne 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 ne? Ne? İmkansız oğlum onu kaçırmam. Oğlum siktir git lan. Benim kilim bu. Oğlum siktir git ya. Oğlum siktir git lan. Deliye atmaya çalıştım. Deliye atmaya çalıştım. Şerefsiz. Aa tamam, bir kili bana saydı. Aha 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 gel bakayım sen. Sen gel bakayım. on kişi Gojo'yu kovalıyoruz abicim. Güzeldi. <clears throat> Arkadaş biraz fazla ego yapıyordu da chatte. Chat dediğim şu chatte. Ölmesi güzel oldu. Ne oluyor? Sen mavi mi? Sen mavi ve ben seni öldürecek. Kanka şiş miymiş? Şiş miymiş kankası? Sen onu kes, ben bunu keseceğim. Aç köpekler gibi saldırıyoruz ya. Oğlum gerizekalı ha buymuş. <laughs> Bu bizdenmiş lan, ben bunu mavi sandım. İnşallah saldığım eleman ölmüştür. Öldürmüştür o garip anime tipliği. Oo doj attı, garip bir şey yaptı. Ben nasıl hiçbirini tutturamadım bu arada? Abi ne oluyor bak. Ya bak iki üç gün bak, hatta ay ya bir iki hafta iki üç haftadır hiç olmuyordu bu hata tekrardan. Niye olmaya başladı yine ya? Bu bug'dan. Bu hata değil ki, bu bug bu direkt benim ya da benim bilgisayarımla alakalı da yani. Normalde olmayan bir şey şu an oluyor ve ben ona sinir oluyorum. Bu arada bütün aydınlar öldü. Ya da kaçtı.
Hiders'a reveal diyorsun da Hiders nerede reveal oluyor? Bir yürü git ya. Merhaba merhaba merhaba. İteyim mi lan bunu? İtmeyeceğim, beni itme riskleri var. Puh, amına koyayım. Nasıl da tutmadı ya? Nasıl tutmadı? Birbirimize atmaya çalışıyoruz burada bu arada. Tamam. Tamam. Jump rope. Jump rope'da ben çok iyiyim abi. Jump rope deyince akla ilk ben geliyorum. Alan atıyorum bir şeyler. Has, donma problemi burada olursa ne bok yiyeceğim ben? Donma problemi burada olursa ne bok yiyeceğim? Bandaj var bende, onu bırak. İnşallah olmaz donma problemi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye buraya giriyorsun? Shift basıyorum sadece ya. Shift değil lan, tab basıyorum. O kısım niye açılıyor kidir? Vallahi çok garip şeyler oluyor Roblox'ta şu an ya. Uzaktan bir sıfır sıfır ikiymişim gibi gördüm de altmış iki numara oldum vallahi. Hadi bakalım. Şimdi sıçtık. Nasıl, ne ara başladı da geçti lan bu? Hile mi yapıyor lan? Lütfen hile yapıyorum deme ya. Yapacağım abi. Yapabilirim. Yapabilirim. Kalbim güm güm atıyor bak, yapabilirim hadi. Yapabilirim. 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 Ananı sikeyim, space'e bastım. Ee, onu görmedik sayalım. O kısmı görmedik sayalım. O kısmı görmedik sayarsak her şey çok güzel olacak. İlk defa geliyorum, ilk defa ya. Şey, az önce hiç öyle bir şey yaşanmadı. Siz oğlum paranoyak mısınız? Az önce hiçbir şey yaşanmadı ya, Allah Allah. Başınıza güneş geçmiştir. Nelere bak ya. Yalnız kalite bok gibi, biraz artık otomatiğe çekeceğim şunu. Yapabilirim. I can do it. Anasının ama ama. Videoya üç gün sonra devam ediyorum, evet.
Çünkü çok sinirim bozuldu. Çok fazla ölmeye başladım. Şimdi de iki kere zaten o savaşta öldüm. Şeyli. Yemekli. Şimdi de Tug of War'da öleceğim. Çünkü o kadar eminim ki bütün bir seviyeleri bana verecek. Bak şu ikisi bende olacak. Şu da bende olacak. O kadar eminim ki bak izle. Bakıyoruz. on iki, on dokuz, on üç, bir. Dedim en az bir tane bir olacak dedim. Dedim. Demedim mi dedim abiciğim. Diyorum bu işi ya. Yani o basmanın şeyi ne anlamıyorum ya. Oynayamıyorsunuz zaten. Bak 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 bu o o o diyordu değil mi? Şimdi bok gibi oynayacak. O kadar eminim ki full miss atacak. Neyse odaklanmam lazım. Bak demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Ahali. Demedim mi? Miss atacak demedim mi da? Ben orada... Nasıl lan? Full miss attı gördünüz. Aslında atmadı. Ben bir daha fazla atmış olabilirim. Ama o daha yavaş tıkladı. Saymam, ben daha hızlı tıkladım. Ben daha tryhard oynadım. Geldik zurnanın zor dediği yere. Şimdi taktikten bahsediyorum. Şimdi bu şekilde gidiyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz. Full shift lock'la yandan gideceğiz böyle. Hem ipin gelişini görmüş olacağız. Hem de A D A D yanlış yaparsak yolun üstüne düşmüş olacağız. Ha bir de artık A D A D'de şöyle böyle giderken de yana düşmeme ihtimaliniz var. Ve bu ipin de size düşürmeme ihtimali var. O kadar nerflendi ki oyun. Baya kolay yapıldı ama ben üç gün oynamadığım için baya bok gibi oynayacağıma eminim. Yalnız bu animasyonun bug'ını çözsünler artık, yeter. Şimdi bak gördünüz direkt adam bak düşmesi gerekiyordu. Nereye düştü? Yere düştü, olduğu yere. Artık yok ama artık. Öyle bir insan yok artık. Biraz izleyelim şunları. Bu arada aşağı atlayabiliyorsunuz. Yani intihar isterseniz yapabiliyorsunuz. iki yüz yirmi iki olabiliyorsunuz bu oyunda. Hadi. Yapabilirsin. Rus. Ah be Rus'um be. Kurtulma ihtimali vardı da. Olmadı be. Hadi lan. Bu adam niye zıplamaya gerek kalmadı bu adam? Bu adamın öyle bir pingi var ki bu arada şu an.
Şunun da öyle bir pingi var ki. Aha, yapabilirsin. Yapabilirsin. Hayır son. Aa, yaşadı lan. Ah be, bu da öldü. İki kişi geçti abi. Ben geçebilecek miyim bilmiyorum. Uf, yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapabilir Bilmiyorum ama deneyeceğim. Yaptım lan. <laughs> Yaptım lan. Aa, adam ölmüş la, şuraya düşmüştü. Buraya düşmüştü, ölmem, ölmem, ölmüş. Glass Bridge çok kolay. Glass Bridge en kolayı. Tek kişiyseniz veya iki kişiyseniz hiç korkmayın abi. Yapacağınız şeyi göstereceğim şimdi. Skip. Skiplesene mal. Yapacağınızı gösteriyorum. Çok basit bir şey bu. Şimdi hazır mısınız bak. Böyle bakıyorsunuz iyice. Hissediyorsunuz. Sonra Allahu Ekber diyerek böyle koşuyorsunuz. Ananı s**.